Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, Ö S Y M Geometri çıkmış sınav sorularına dik üçgenle devam ediyoruz. Lafı fazla uzatmadan hemen ilk sorumuza geçiyorum. Evet, ilk sorumuz iki bin on dokuz T Y T sorusu. Sorumuzda şöyle denmiş. Bir duvara yerden yükseklikleri aynı olacak şekilde on dört santimetre arayla beş askı yerleştirilmiştir. Ayşe uzun kenarı yirmi sekiz santimetre ve uzun kenarının uç noktalarını birleştiren birer kol askısına sahip dikdörtgen biçimindeki özdeş iki çantasını bu askılara şekildeki gibi asıyor. Bu durumda Ayşe çantaların yerden yüksekliklerini altmış ve yetmiş iki santimetre olarak ölçüyor. Buna göre çantalardan birinin kol askısının uzunluğu kaç santimetredir? Evet arkadaşlar, şöyle şekle baktığımızda zaten kol askısı değişmeyecek. Önce şuraları yazalım isterseniz. on dört on dört olmalı. Yani şuradaki dik üçgenden çözüme ulaşabiliriz. Bakın, birinci ile ikinciyi karşılaştırdığımızda yerden yükseklikleri arasında on iki santimetre fark var. E, çantanın ebatında değişiklik olmadığı için ben buraya x dersem şu uzunlukta x artı on iki olmak zorunda. E, bu dikdörtgen şeklinde, o zaman burası x, burası da yine on dört, on dört, yirmi sekiz olmalı. E, çantaların kol askılarının uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre bakın kol askısı iki x artı yirmi sekiz oldu. O halde burası x artı on dört, aynı şekilde burası da x artı on dört olmak zorunda. Şu dik üçgeni kullanarak sonuca ulaşabiliriz. Bakın on dört, x artı on iki ve x artı on dört. Hemen on dördü gördüğüm zaman aklıma yedi, yirmi dört, yirmi beş geliyor. Yani on dört, kırk sekiz, elli oluyor mu ona bakacağım. E, on dört eşit zaten. kırk sekiz olabilmesi için ne olması gerekir? X'in otuz altı olması gerekir. X otuz altı olduğu zaman on dört daha eklediğimde elliyi sağlıyor. Yani bu üçgenimiz yedi, yirmi dört, yirmi beşin iki katıymış. Bizden istediği ne arkadaşlar? Birinin kol askısının uzunluğu kaç santimetredir? Yani bizden istediği iki x artı yirmi sekiz. iki x artı yirmi sekizi de yüz olarak bulabiliriz. Çünkü x artı on dört elli olduğuna göre iki x artı yirmi sekiz de yüz olmalı. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Hemen ikinci sorumuza geçiyorum. İkinci sorumuz belki analitik düzleme yerleştirilerek de çözülebilir ama dik üçgende Pisagor'u kullanarak sorumuzun içerisinden rahatlıkla çıkabileceğiz. iki bin on sekiz T Y T sorusu. Birim karelerden oluşan ve her birim karenin alanının bir kilometre kare olduğu bir haritada A, B, C, D, E köylerinin konumları şekildeki gibi gösterilmiştir. O noktasında bulunan bir helikopterin dört kilometre uçmasına yetecek kadar yakıtı bulunmaktadır. Bu helikopterin ulaşabileceği en uzak köy aşağıdakilerden hangisidir?
Yani şunu soruyor bize. O'ya olan uzaklığı dörtten az olan en uzak köy hangisi olur? Onu bulmaya çalışalım. Şimdi bir kilometre bir kilometre kenar uzunluklarımız. Hemen Pisagor'dan sonuca ulaşabiliriz. Bakın şu uzunlukları isterseniz önce bir çizelim. Sonra da Pisagor teoremini kullanarak bunları hesaplayalım. Evet, O D şöyle. Aynı şekilde O E'yi de birleştirmiş olalım. Arkadaşlar şimdi dikkat ederseniz burada iki, iki, dört, dört, sekiz, karekök sekiz. Şu dik üçgene baktığımız zaman üç, üç, dokuz, dokuz, karekök on sekiz. Burası üç, bir, dokuz, karekök on. Bu uzaklık dört, bir, on altı, karekök on yedi. Şu uzaklıkta dokuz, dört daha karekök on üç. Ne olması gerekiyor? dört kilometre gidebiliyor en fazla. Dolayısıyla karekök on altıdan küçük olması lazım. E, karekök on altıdan küçük, en büyüğünü seçmemiz gerekiyor. Bakın bu olamıyor. Karekök on yedi, karekök on sekiz de olamıyor. E, sekiz, on, on üç. E, dolayısıyla O B en uzak mesafe oluyor bu durumda. O halde bu helikopterin ulaşabileceği en uzak köy B'de bulunan köydür. Doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar başlangıç noktasını orijin kabul edip noktanın orijine olan uzaklıklarından da bunu da sonuca ulaşabilirdiniz. Zaten biliyorsunuz orada da Pisagor teoremini kullanıyoruz. Üçüncü sorumuz iki bin on beş Y G S sorusu. Şekilde verilen A B C ikizkenar dik üçgen biçimindeki kağıt A B kenarı A C kenarı üzerine gelecek biçimde A D boyunca katlanıyor. Şekilde gösterilmiş. Buna göre C D bölü A B oranı nedir diye soruluyor. E bunlarda şöyle bir yol tercih edebilirsiniz. Eğer A B'ye bir derseniz C D'yi bulduğunuzda soru çözülmüş olur. Yani ben şu A B'ye bir dedim. Evet, katlama sorularında şundan bahsetmiştik. Katlama sorusu çözerken arkadaşlar filmi geri sarıyoruz. Yani şekli ilk başlangıçtaki haline geri çeviriyoruz. Daha sonra da birbirinin üzerine gelen uzunlukları zaten biliyorsunuz eşit deltoid oluşuyor. Açı ortaylar meydana geliyor. Katlamanın en önemli özelliği mutlaka birbirine eş şekiller meydana geliyor. Bakın ben şekli bu şekilde açtım. Şurası B, e burası A B, burası da A B. A B'ye bir demiştik, burası da bir. E bu bir ikizkenar dik üçgen. E şurası kırk beş derece, katladığımda bakın şu açımız da doksan derece. O zaman bu mavi de ikizkenar dik üçgen olacak. E şuranın kırk beş olduğunu görüyorum. E bakın ikizkenar dik üçgenden burası da bir olmalı.
E, bir bir A C kök iki olur. A C'nin kök iki olması B C'nin kök iki eksi bir olmasını gerektirir. Biz neyi bulmak istiyorduk? C D'yi bulmak istiyorduk. C D'de hipotenüs olduğu için kök iki eksi birin kök iki katı kadardır. Yani iki eksi kök iki olarak bulunmuş olur. E doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. E, tekrar ifade edeyim. Yani bu tür oran sorulan sorularda paydaya bir derseniz payı bulduğunuz zaman e, işin içerisinden rahatlıkla çıkabilirsiniz ki cevap o bulduğumuz pay olacaktır. Burada da bunu uygulamış olduk. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. iki bin on dört L Y S sorusu. Soruda şöyle deniyor. D A A B'ye, B C C D'ye dik. A D C açısının ölçüsü yüz yirmi derece olarak verilmiş. D A kök üç santimetre, A B yedi santimetre, B C x santimetre. Yukarıda verilenlere göre x kaç santimetredir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın doksan doksan yüz seksen yüz yirmi, o halde şu açımızın ölçüsü altmış derecedir. Dik üçgen sorusu çözüyoruz. Dik üçgende açılar varsa bizim iki tane elde edeceğimiz, e, özel açılı dik üçgenimiz var. Bunlardan bir tanesi otuz altmış doksan üçgeni, bir diğeri de kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Bakın C açısı doksan derece, B açısının ölçüsü altmış derece. Eğer ben bunu üçgene tamamlarsam, yani C D ile B A'yı kesiştirirsem bir üçgen meydana gelmiş olacak. E bu durumda da bu üçgen otuz altmış doksan üçgeni olacak. Şöyle de B A'yı uzatmış oluyorum. Bakın şöyle bir noktada bunlar kesişmiş olsunlar. Evet, oraya da E diyelim. Şu açımızın ölçüsü otuz derece olmak zorunda. E doksan şuranın zaten altmış derece olduğunu görüyoruz. Artık dik üçgende otuz altmış doksan üçgenini kullanarak bu soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Sanki burada hani B ile D birleştirilerek de çözülecekmiş gibi gözüküyor ama mümkün olduğu kadar açı olduğunda, e, elde etmemiz gereken iki tane üçgen var. Bunlardan birisi kırk beş kırk beş doksan üçgeni, bir diğeri de otuz altmış doksan üçgeni. Buna dikkat edelim. Tabii ki A D ile B C'yi de kesiştirerek otuz altmış doksan üçgeni elde edebilirdiniz ama ben D C'de bir uzunluk olmadığı için, yani bir veri olmadığı için A D tarafından uzatmayı tercih ettim. Siz de böyle çizimleri yaparken veri tarafından çizim yaparsanız işiniz daha kolay olur. otuzun karşısı kök üç, altmışın karşısı biliyorsunuz kök üç katıydı üç. E, dolayısıyla bakın büyük üçgende doksanın karşısı on, otuzun karşısı da beş olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalı. Arkadaşlar beşinci sorumuz iki bin on iki L Y S sorusu. Hemen sorumuzu okuyorum. A B C bir üçgen, A D B C'ye dik, B E A C'ye dik. Şekildeki A B C üçgeninde A D ve B E yüksekliklerin kesim noktası H'dir. Buna göre D H E noktalarından geçen çember C noktasından da geçer. A B C üçgeninde A B kenarına ait yükseklik H noktasından geçer.
C A C B'ye eşit ise H E H D'ye eşittir ifadelerinden hangileri doğrudur? Evet, şeklimize baktığımızda A D yükseklik, B E yükseklik ise burası ikinin geçtiği yer. Sloganımızı hatırlayın. ikinin geçtiği yerden üç geçer demiştik. Yani biz hem H'den hem de C'den geçen şu doğruyu çizdiğimiz zaman şunu söyleyebiliyoruz. Bu da kesinlikle dik, yani yükseklik olmak zorunda. Şimdi D, H, E noktalarından geçen çember C noktasından da geçer demiş. Birinciye bakalım. E, H, D, C dörtgenine baktığınız zaman doksan, doksan, yüz seksen. Yani karşılıklı açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derece. Bu bir kirişler dörtgeni demektir. O halde H, D ve E'den geçen bu çemberi devam ettirdiğiniz zaman kesinlikle C'den de geçmek zorundadır. İkinci öncülümüzde şöyle diyor. A B C üçgeninde A B kenarına ait yükseklik H noktasından geçer. ikinin geçtiği yerden üç geçer diye söylemiştik. Bu da doğrudur. bir doğru, iki doğru. üçe bakalım. C A C B'ye eşitse demiş. C A C B'ye eşit ise acaba H E H D'ye eşit mi? Yani C A C B'ye eşitse bu bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende tepeden tabana indirilen dikmenin amele olduğunu, yani hem yükseklik hem kenar ortay hem de açıortay olduğunu söylemiştik. C H'nin açıortay olması, açıortay üzerindeki bir noktadan kollara indirilen dikmelerin birbirine eşit olmasını gerektiriyordu. O halde H D ile H E de birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. bir, iki, üç, üçü de doğrudur diye söylüyoruz. Evet, bunu dik üçgene koymuşuz ama tabii ki işin içerisinde bakın çember var. İşte merkezlerle alakalı bilgi var. Onları da kısaca tekrar etmiş olduk. Zaten biliyorsunuz sınav sorularını öyle tek başına parçalamak da çok mümkün olmuyor. Birkaç konudan birkaç bilgi aynı soru içerisinde karşımıza gelebiliyor. Zaten sınav sorusu olma özelliğini de buradan kazanıyor. Hemen altıncı sorumuza bakalım. iki bin on bir L Y S sorusu. A B A C yedik, A E B C yedik, A C C E yedik, A B yirmi santimetre, A C on beş santimetre, D E X yukarıda verilenlere göre X kaçtır diye sorulmuş. Benzerlikten yapılabilir şöyle bir göz ucuyla baktığımızda ama dik üçgenden çözmeye çalışalım biz. A B C dik üçgeninde on beş, yirmi, yirmi beştir B C. üç, dört, beşin beş katı. Hemen A D'yi bulabiliriz. Ahbacıdan görünce dikten dik uygula Öklit demiş. Ahbacıdan yirmi beş çarpı A D Eşittir on beş çarpı yirmi. Sadeleştirdik. beşe böldük beş, beşe böldük üç, beşe böldük dört. Dolayısıyla A D bakın arkadaşlar buradan on iki olarak bulunmuş oldu. E buranın on iki olması artık x'i bulabilmek için yine şu dik üçgenimizde Öklit'in dik kenar bağıntısı uygulanarak bulunabilir. Neydi dik kenar bağıntısı? Bir dik kenarın karesi on beş çarpı on beş kendisine yakın olan parça ile hipotenüsün çarpımı on iki çarpı on iki artı x. Sadeleştirelim yine. Bakın üçe böldük dört, üçe böldük beş. Evet, on beş çarpı beş yetmiş beş. dördü buraya aldım. yetmiş beş bölü dört. on iki artı x'e eşit. on iki diğer tarafa eksi geçti. Payda eşitledik. yetmiş beş eksi kırk sekiz bölü dört eşittir x. elli çıksa yirmi beş, iki daha yirmi yedi. yirmi yedi bölü dört olarak bulunmuş oldu. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalı. Devam ediyorum. yedinci sorumuz yine görünce dikten dik uygula Öklit diyebileceğimiz soru. İsterseniz önce bir sorumuzu okuyalım. doksan dokuz Ö S S iptal sorusu. A C B bir dik üçgen, B C A doksan derece, B H C doksan derece, A C yirmi santimetre, A H on altı santimetre, B C X. Yukarıda verilenlere göre X kaç santimetredir diye sorulmuş. Gayet kolay bir soru. Bakın on altı, yirmi, dörde böldüm, dört, dörde böldüm, beş. O zaman üç, dört, beş. Burası da ne olmak zorunda? on iki olmak zorunda. Öklit'ten şurayı bulabiliriz ya da benzerlikten de yapabilirsiniz. Bakın görünce dikten dik uygula Öklit diyoruz. on iki çarpı on iki yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşitti. Yani H B çarpı on altı şeklinde bulabiliriz. dörde böldüm üç, dörde böldüm dört, bir daha dörde böldüm. Bakın burası da üç oldu. O halde H B dokuzdur. E, H B'nin dokuz olması üçün üç katı, dördün üç katı, burası da beşin üç katı, yani on beş olmasını gerektirir. üç, dört, beşin üç katı olarak elde edilmiş bir üçgen. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. sekizinci sorumuz bin dokuz yüz doksan dokuz Ö S S sorusu. A L B M'ye paralel, L M B M'ye dik, L A D otuz derece, D B C otuz derece, A D altı santimetre, B D iki santimetre, L M X yukarıda verilenlere göre L M X kaç santimetredir diye sorulmuş. Şöyle paralel iki doğru arasında olduğu için X, ben paralel iki doğru arasındaki bütün uzaklıkların birbirine eşit olduğunu biliyorum. O yüzden D'den geçecek şekilde bir dikme çizersem şu şekilde, bu çizdiğim dikme X'e eşit olur. Yani burada bir dikdörtgen meydana gelmiş olur. X'e eşit olur. Bakın burada bir otuz altmış doksan üçgeni, bir de burada otuz altmış doksan üçgeni oluştu. Buradan sonuca rahatlıkla ulaşabiliriz. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üçtür. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı birdir. üç bir daha x eşittir dört olarak bulunmuş olur. Doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır.
Arkadaşlar dokuzuncu sorumuz bin dokuz yüz doksan sekiz Ö Y S sorusu. Şöyle diyor sorumuzda. D C A doksan, C A B doksan, D C üç santimetre, A B altı santimetre, A C dokuz santimetre olduğuna göre D B kaç santimetredir? Arkadaşlar hemen şöyle biz D B'yi çizelim. Tabi bu D B'yi bulabilmek için ne yapmak gerekiyor? Dik üçgende bir kenar haline getirmemiz gerekiyor. Onun için de A C'ye D'den şöyle bir paralel çiziyorum. B A'yı uzatarak bununla kesiştiriyorum. Bakın paralel çizdiğim için burada bir dikdörtgen meydana geldi. Bu dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşit olduğu için buraya üç yazabiliyorum. A C şurası da A üssü olsun. A üssü D'ye eşit olur. Burası da dokuz olmalıdır. E şimdi dik üçgene dikkat edin. dokuz, dokuz. Hipotenüs de buradan dokuz kök iki olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Kıymetli arkadaşlar onuncu sorumuz bin dokuz yüz doksan sekiz Ö S S sorusu. Sorumuzu okuyorum. B C A doksan derece, B D D A'ya eşit. D C A artı üç bölü iki birim, A C dört kök üç birim, B C A eksi bir birim olduğuna göre A kaçtır diye sorulmuş. Hemen şekle baktığımız zaman tabii ki dik üçgen dediğimizde muhteşem üçlü aklımıza gelmeli. Neydi? Varsa iki denden, üçüncüsü senden. O halde bakın A B D C'nin iki katı, yani ne olmak zorunda? Burası da A artı üç olmak zorunda. Bir dik üçgende Pisagor teoremi bilinmeyen bir tane olduğu zaman o bilinmeyeni bulmamızı sağlayacaktır. dört kök üç olduğu için acaba özel bir üçgen olur mu falan diye baktım ama mecburen Pisagor teoremine girmemiz gerekiyor. Neydi Pisagor teoremi? Hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamına eşit. Ya da bir dik kenarın karesi şöyle yazalım. dört kök üçün karesi eşittir. Hipotenüsün karesinden diğer dik kenarın karesini çıkartarak bulabiliriz. E, dört kök üçün karesi on altı çarpı üç yani kırk sekiz. Bunu iki kare farkından yapalım. A artı üç eksi A artı bir. Bir de toplayalım. A artı üç artı A eksi bir. kırk sekiz eşittir. Burada A'lar gitti dört çarpı burada da iki A eksi artı iki kaldı. Evet, kırk sekizde dördü sadeleştirdim. on iki. iki A artı iki on iki. iki diğer tarafa geçti. on ikiye böldüm. A eşittir beş olarak bulunmuş oldu. Zaten A kaçtır diye soruyordu bize soruda. Doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Bu videomuzdaki son sorumuz bin dokuz yüz doksan yedi Ö Y S sorusu, on birinci sorumuz. Sorumuzda şöyle diyor. Şekilde A H C doksan, B L C doksan derece, A L L C'ye eşit sekiz olarak verilmiş. L B altı santimetre olduğuna göre A H'nin H L'ye oranı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar konu dik üçgen ama soru bir sınav sorusu olduğu için farklı yerlerden çözülebilir. Bakın burası on. A H C bir dik üçgen olduğuna göre varsa ikidenden üçüncüsü senden, şu H L sekiz.
E bir de bizim A H'yi bulmamız lazım. A H'yi bulabiliriz ama A H'yi bulmadan oran kullanarak da sonuca ulaşabiliriz. Bakın burası orta noktaya, onu görünce hemen otu çiziyorum. Şöyle otu çizdim. Bakın burası paralel çizdiğimiz için doksan oldu. E bu tam ikiye bölmesi gerekiyor. E bakın şuraya alfa dedim, sekiz sekiz olduğu için burası alfa. Aynı şekilde burası da alfa. E ben şuraya beta yazarsam alfa beta doksan alfa beta. Şu üçgenimizle şu üçgenimiz birbirine benzedi. Şurası A H'nin yarısı. Evet, şimdi benzerlik oranını yazalım. Alfanın karşısındaki A H bölü ikinin alfanın karşısındaki altıya, doksanın karşısındaki H L lazım bize. H L'nin doksanın karşısındaki ona. Bakın sadeleştirdim. üçe beş, iki altıya geldi. A H bölü altı eşittir H L bölü beş. Çapraz yer değiştirebiliyoruz oran orantıda. A H bölü H L eşittir altı bölü beş olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olur. Ama arzu edenler uzunluğu bularak da yapabilir ama bu şekilde çözmenin daha uygun olduğunu düşündüğüm için ben böyle bir çözüm yaptım. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda dik üçgenle ilgili on bir tane soru çözmüş olduk. Dik üçgenle ilgili videolarımız devam edecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.